Sevgili kanal takipçi arkadaşlar merhabalar. Ee, Antalya'da botumuzla ve arkadaki kanomuzla denize açıldık. Kendisi abim olur. Güzel bir hava var.
Balığı kırdık balığı.
<laughs> Biraz seni yanaştıralım abi. Şöyle çayını vereyim.
Yani şöyle bir balık
Botta çay servisimiz, servisimiz de var.
balık sonrası. Çay servisi.
Birazcık şey yapsana ona. Sabitlesene.
Evet ustam, botu ne kadar aldın? Nereden aldın? Nasıl performansı nasıl?
Botu Decathlon'dan aldım.
Evet.
Çok rahat, kullanışlı. Neydi bunun markası? P V T mi? Öyle bir şey.
Evet.
Güzel, kullanışlı yani. Kumaşı güzel.
Peki denizdeki performansı nasıl?
Rahat, oturağı güzel. Denizdeki performansı küreğim olsa daha <laughs> güzel olur.
Yani küre çift <laughs>
Tek kürekle gidilmiyor.
çift kürek yapmak lazım değil mi?
Yani şu şekilde kullanmak gerekiyor.
İyi de niye kibarlaşıyorsun?
Kullanmak.
<laughs>
Azıcık çek lan, çek asıla asıla.
Ha?
Ha?
Niye kibarlaşıyorsun? Hayırdır?
Denize çay keyfi.
Balık var mı? Vuruyor mu?
Balık yoktur.
Vuracak inşallah.
Bilmiyorum. Vurur mu vurmaz mı artık. Nasip.
Arkadaşlar biliyorsunuz bu balık işi bir heves. Yani balıktan dönerken lanet olsun diye dönersiniz. İki hafta sonra tekrar balığa. <laughs> Değil mi oğlum?
Aynen.
Mümkünse yarın görüşmeyelim.
Gıcımı tutar. <laughs> Bugün görüşelim, yarın görüşmeyelim. Hava, hava güzel, evet.
Evet ya, hava güzel, deniz güzel. Çay güzel olmuş. Eline sağlık.
Aynen, afiyet olsun.
Yani bir bardak çay, çay bile yetiyor.
Şurada bakın bot motorumuz da var. Kendi imalatımız. Gayet de güzel. Kıyıdan açıktayız. Sana bir de şu aslında şöyle bir yerde olsa daha kullanışlı olmuş. Önüne hani ha, yemmem koymak için.
Şura mı? Ha.
Yani yapıştırılabilir bir şey olsa daha iyi olmuş.
Yok, seninki gibi bir tane şey şuraya alsam.
Tahta, ha tahta. Arabada vardı aslında. İki tahta vardı da.
Ha. Olur da.
Evet. Durumlar böyle.
Allah rızası için bir kere vur.
Canlı yayına gelen de yok. <laughs>
<laughs> Bir kere vur, dişini kıracağım.
Seyrettiğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Ben bağlantı yapacağım şimdi. Şimdi bu şekilde motorla gitsek yan yan mı gideriz? <laughs> Şu şekilde.
He? Ha, yan yan gider aynen.
Bak adamların yanına geldik.
Yaklaşmışız.